Evet, geçmişten etkileniyoruz, gelecekten korkuyoruz. Ne yapacağız? Zihnimize düşünceler geldiğinde on dakika kuralını unutmayalım. Ne demiştik? on dakikadan fazla neyi düşünürsek o etki bizde kalıcı olur. Yıllar geçse, on yıl, yirmi yıl onunla ilgili herhangi bir şey çağrışım yaptığında bize o olayı yaşarız, değil mi? Bunu hepimiz yaşıyoruz. Demek ki on dakikadan fazla hiçbir şeyin etkisine girmeyeceğiz.
Hocam bu gerçekten böyle mi? Çok merak ediyorum ya. Yani böyleyse durum gerçekten vahim.
Evet, böyle. Gerçekten böyle. Neden? Nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Eğitime girmeden önce aynı şeyleri yaşıyordum. Ama eğitime girdikten sonra şu anda, bakın şu anda etkiye girmediğim için hiçbir şey kalıcı olmuyor. Hiç. Olumsuz hiçbir şey. <laughs> İnanamıyorsunuz değil mi?